Merhaba operatörler. Bugün Garena Delta Force'un heyecanla beklenen 6. sezon War Ablaze güncellemesi hakkında yeni sızıntıları paylaşıyorum. Çıkış tarihi nerede, hangi yeni içerikler geliyor, meta nasıl şekilleniyor, hepsini birlikte ele alacağız. Ve şimdi gelelim yeni güncellemeler neler, tek tek bunlara bakalım. Dostlar, resmi açıklamada çıkış tarihi hala yok ancak birden fazla güvenilir kaynaklar olsun, Reddit olsun, ondan sonra bazı Delta Force haberlerini yayan yabancı oyun haber siteleri olsun, 23 Eylül 2025 tarihinde sezon 6'nın başlamasının beklenebileceğini iddia ediyor. Öncelikle birinci güncelleme operasyon tarafında var. Yeni bir boss karakter geliyor. Adı Warden. Sızan bilgiye göre Tide Prison haritasında Warden adlı bir boss gelecek ve bu karakterin tanıtımı bu sezonun en büyük operasyon mod yeniliklerden biri olacağı söyleniyor. Ayrıca Gardiyan'ın hem yargıç hem jüri hem de cellat olduğunu söylediler. Yani Delta Force açıklamalarında. O halde cezaevinde, yani hapishane haritasında güçlü bir isim olmalı ki gerçekten bu da zaten boss olduğunun kanıtı. Öncelikle Brakesh'teki doktor çıkartma operasyonunda yaptığımız gibi gardiyana refakat etmemiz gerekiyor. Ancak bu sefer görev daha fazla aksiyon içerebilir. Bu görevin adı operasyonun karga avcısıdır. Yani operasyon karga avcısı şeklinde bir görev ismi çıkarttılar. Bu da doğrudan Çince çevirisi olduğundan ismi biraz değişik olabilir. İngilizce ve İngilizce Türkçe globallerde isim değişik olabilir ama Çince sürümdeki Translate karga avcısı olarak söylenmekte. Belki bizde kuzgun olabilir. İngilizce globalde kuzgun olabilir. Kod adı kuzgun gibi bir şey olabilir. Dostlar, yeni operatörümüzün adı Raptor. Recon sınıfında yer alıyor ve istihbarata odaklı yeteneklere sahip bir karakter olduğu söyleniyor. Bir uçan kamerası var. Ultimate'de, yani ultisinde bir uçan kamerası var ve uçan kamera düşmanın yakınına bir kamera yerleştireceksiniz. Belirli aralıklarla, ki bu muhtemelen 5 saniyede bir olacaktır. 5 saniyede bir işaretliyor diyelim biz. Belirli aralıklarda düşmanını işaretliyor ve kameranın yayınına geçiş yapabiliyorsunuz. Düşman kamerayı yok ederse eğer Raptor'un yönü açığa çıkıyor. Taktik olarak da Falcon drone'u var. 90 metrelik bir alanı tarayan drone kontrol ediliyor ve EMP bırakabilen bir bombaya sahip. Yani spy kamera bırakabilir, ardından da kendini imha eder ve EMP bombasını patlatır. EMP bombası da zaten elektronik bütün Elektronik olan her şeyi kısa süreliğine devre dışı bırakır. Bir de ayrıyetten EMP grenade'i var kendisinde ayrıca. Elektronikleri geçici olarak kapatan, optikleri ve o şey nasıl diyelim, ısıya güdümlü füzeler, ısıya güdümlü optikleri de devre dışı bırakan bir el bombası diyebiliriz. Pasif olarak da ayak izleri ve açılmış sandıkları tarar. Operasyon modunda ayak izleri, yani yönleri tarar ve ayak izlerinden hangi karakterin geçtiğini bize söyler, yer bilgisi verir. Bu yetenekler takımda ciddi bir avantaj sağlayacaktır operasyon modu oynayan için. Saldır savunda henüz detaylı bir şey yok ama %90 bunların hepsi olacaktır. Gözlem ve elektronik harp temelli bir destek rolü olduğunu söyleyebilirim. Evet dostlar, yeni haritamız geliyor, Fault. Sezon 6'da Fault isimli bir yeni harita geliyor. Kırılmış şehir temalı bu haritada dar koridorlar, yıkılabilir yapılar, yıkılabilir elemanlar ve birçok katlı binalar olacak ve bazı araçlarda kolay patlayabilecek, siper alacağınız araçların çoğu da patlamaya meyilli. Boyutu Cyclone haritasından biraz daha küçük ancak araç kullanımı için biraz da dar alana sahip bir yer. Yalnız hava savaşlarında uygun tasarıma en yakın orta menzilli bir çalışmalar da barındırıyor diyebilirim. Dostlar, yeni aracımız var, F-35A, bir jet uçak, savaş uçağı. Delta Force tarihinde, yani bütün Delta Force oyunlarının tarihinde bir ilktir bu. İlk defa bir hava aracı veriliyor. Helikopterden hariç bunu söylüyorum. Sezon 6 ile beraber F-45 jet gelecek. Jet ile hava üstünlüğü kurabileceğiz. Güçlü strafing, yani sivri vuruş saldırılarıyla saha desteği sunabileceğiz. Bununla beraber savaşın dinamiklerini tepeden aşağı değiştireceğiz. Zaten helikoptere zor bela alışan oyuncular var ve helikopteri deli gibi kullanan oyuncular var. Helikopterle bile maç alan oyuncular var. Savaş, saldır ve savun, yani savaş modundan bahsediyorum. Helikopterle maçı çeviren kişiler var ki muhtemelen helikopteri yerden az vurduğumuz için galiba savaş uçakları da devreye girecek. Zannedersem savaş uçakları savunma moduna verilecek. Saldırıda ise helikopterler olacak. Yani böyle bir adil dengeleme söz konusu. Reddit'te bunu okudum. Saldır savun modunda Savunma yapana uçak verilecek. Saldırı yapanlarda da helikopter olacak. Tabii ki de uçuş sahasının geniş olduğu haritalarda. Dostlar, yeni silahlarımız da geliyor. Yeni sezon 6'da, Garena Delta Force sezon 6'da yeni iki silah oyuna eklenecek. MK47 AR silah ve Lever Action Rifle silahı. Yani tüfek tasarımlı tabanca. MK47 gerçek MK47'den farklı olarak tam otomatik ateş modu da sunuyor. 7.62'lik yüksek güç, kısa mesafede agresif oynamayı destekliyor. Orta mesafede de iyi bir destekçi olabilir. Dostlar, yeni diğer silahımız Rifle ise 45 Government mühimmatlı, orta menzilde de yüksek hasar veren bir lever action silahıdır. Tamamen oyuncuların tasarımına göre gerek tabanca gerek de yarı tüfek olabilen bir silah diyebiliriz. Dostlar, Delta Force'un yaklaşan 6. sezon savaş haritası ise Kasım düzeni olarak belirlendi. Harita düzeni King of the Hill moduna göre yapılmış ve tasarlanmıştır. Zannedersem uçak ve helikopteri aynı anda görebileceğimiz bir harita olabilir. Görev ve loot mekanikleri değişecek. Sezon görevleri görsel olarak yenilenecek, zorlukları düşürülmüş olacak ve görevleri tamamlamak artık daha pratik hale gelecek operasyon modu için. Takım arkadaşı hasar veya asist olmadan kill yapan oyuncunun lootuna ise 120 saniye boyunca erişim engellenecek. Ya da oyuncu, öldüren kişi loot'u açtıktan 3 saniye sonra kendisi de loot'a bakacak. Yani aslında operasyon modunda loot hırsızlıklarını biraz engellemiş oldular. Tabii ki de bu sistem parti yani squad takımıyla oynanırken olacak. Solo girdiğinizde zaten devre dışı kalacak. Dostlar, buff ve nerfler henüz belli değil ama operatör dengelemeleri olacak. Galiba Sineva'ya nerf gelecek. Vyro'nun bombasına hafif bir buff gelecek diye duyum aldık. Silah dengelemelerinde M14, M7, AKM, MP7, Vektör ve Ok zannedersem birazcık istatistiklerinde değişiklik olacak, düşürülecek yani nerf yiyecek. Mod ve etkinlik ayarlamalarında ise Victor Unit, Heavy Metal ve Score Tempo düzenlemelerinde biraz daha hareketlilik ve rahatlık getirilecek. Nihai sezon 6. Nihai sezon 6'da ise denge paketleri çıktığında bunlar için ayrı bir güncelleme yapılacak. Paketlere göre de zaten silahların da biraz buff veya nerf alacağını tahmin edeceksiniz. Bu sezon genellikle AK-12'nin paketleri hep çıkmıştı. Onun için AK-12 biraz meta gibiydi. Yeni sezonda bakalım hangi silahlar meta'ya yakın olacak. Evet dostlar, sezon 6 ile Garena Delta Force savaş meydanı yeniden alevlenecek. Siz hazırlıklarınızı yapın çünkü önümüzdeki günlerde meta tamamen değişecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve daima tetikte alın. Cephede görüşmek üzere.